Herkese selamlar dostlar. Bir Retro Cuma bölümüne daha hoş geldiniz. Bugünkü bölümde RG36S konsolunu inceleyeceğiz. Bir daha bir bakış açacağız. Şimdi bir daha dememin sebebi şu: kanalda bunun incelemesi mevcut. Bir daha inceliyoruz. Neden derseniz şöyle. Datafrog firması bana bu konsolu inceleme için gönderdi. Belki hatırlarsınız dostlar, bundan aylar önce çok güzel bir fiyat performans arcade stick incelemesi yapmıştım. Datafrog firması bana onu göndermişti inceleme için. Sağ olsunlar, buradan tekrar teşekkürlerimi sunarım. Sonra ben onlara dedim ki ben asıl kanalda retro konsol inceliyorum. Bununla ilgili bana şunları bunları gönderir misin dedim. Böyle bir sürü link attım. Onlar da bana 36S'i sana gönderebiliriz ilk olarak. Neyse dedim, olur, inceleyelim. İnceleyeceğiz dostlar bugün bu konsolu. <laughs> Sitenin şöyle bir iddiası var. Orijinal satıyoruz diyorlar. Piyasada bunun sahteleri çok varmış. Ben de çok anlamıyorum. Söküp bakmak lazım, ne yapmak lazım açıkçası bilmiyorum ama içerisinden ArkOS çıktığı zaman bu orijinal olarak sayabiliyormuşuz. Bilmiyorum, içerisinden çıkacak mı bakacağız. Hangi işletim sistemiyle yazılımla geldiğini bilmiyorum. Ve onun yanı sıra da Datafrog firmasının çok güzel bir taahhüdü var. İnternet sitelerine giriyorsunuz. Oradaki konsolu istediğiniz gamepad'i vesaire alıyorsunuz abi. Ve size oradaki fiyat dışında hiçbir masraf çıkmıyor. Gümrüğü de kendileri karşılıyor. Evinize kapınıza 10 gün içerisinde geliyor abi. Bilemediniz 2 haftayı bulur. Hani Çin'deki tatillere falan bakın. Çin'den geleceği için onu da düşünmeniz lazım. Şimdi bu konsol mesela bana 20 günde falan geldi. Çünkü orada bir tatil falan varmış. Ama normalde hani Arcade Stick 10 gün içerisinde gelmişti. Dediğim gibi hiçbir şey ödemiyorsunuz. Oradaki parayı veriyorsunuz. Şu anda bu hatta indirimde. Bu videonun tarihi 28 Kasım. Şu anda Black Friday indiriminde 69 dolar, 65'e falan düşüyor galiba. Orada bir kupon var. Yani 3000 TL'ye falan alabiliyorsunuz. 3000 TL veriyorsunuz. Başka hiçbir para ödemiyorsunuz. Kapınıza 10 gün içerisinde geliyor. Bunu da söylemem lazım. Hani bu da beni bu konsolu incelemem için iten unsurlardan bir tanesiydi. Aşağıda bir link bırakacağım. Oradan almak, yani konsol almak isterseniz aşağıdaki linkten de alırsanız bana da faydanız olacak. Bunu da söylemem lazım dostlar. Bu sefer farklı bir inceleme yapmayı düşünüyorum. Böyle tek tek oyunlara bakacağız. Birlikte böyle sohbet ederek oyunları size göstermeye çalışacağım. En çok kasan konsollara bakmak istiyorum. Böyle Dreamcast'tir, PlayStation 1'dir, PSP'dir. O tarz şeylere yönelmek istiyorum. İçerisindeki emülatörleri şu anda bilmediğim için ama en çok kasanlara odaklanmak istiyorum dostlar. Açıkçası hani size de fikir vermesi açısından hepsini deneyip yorumlar yapacağım. Öyle ilerleyecek video. Açıklamalar kısmına da Damgaları yazarım, zaman damgalarını. Oradan da istediğiniz yere gidersiniz. Şimdi video geçmeden önce de telefonunuzdan hype tuşuna basarsanız, videoyu beğenirseniz, yorum yazarsanız, paylaşırsanız çok güzel olur. Kanalın büyümesi için bu çok önemli dostlar. Uzun bir video olacak. O zaman geçelim. Açıldığı zamanki yazılımına bir dikkat edeceğiz dostlar. Evet, burada gördük. ArkOS 2.0 var. Yani yüksek ihtimalle orijinal. Yüksek ses, çok yüksek ses var. Evet. Yüksek ses var. Sesini kısalım. Şöyle bir baktığımızda zaten önceden deneyimlediğim cihazın aynısı. Ama ben bunu sevmiştim açıkçası. <laughs> Şimdi içerisindeki bakarsak burada şöyle bütün oyunları görebileceğimiz yer var mı acaba? All Games. 15.072 adet oyun var içerisinde. Bayağı iyi. Favorilerimize falan oyun koyabiliyormuşuz. Favorilerimize oyun var. Nasıl oldu bilmiyorum. CPS1 var. Direkt Atari oyunları diyebiliriz bunlara. Sonra ikisi. Üçü var. Üçünde neler varmış? Street Fighter 3'ler ve biraz daha kasan oyunlar var. Tabi bu cihazı kasmayacaktır. MAME 2003 diyor. İçerisinde 1927 tane oyun var. Mortal Kombat'lar bakın baya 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 cayır cayır oyunlarımız var. Sonra işte Atari 5200, 7800 buralar hızlı geçtim ama 5 şunda Centipede mesela bu cayır cayır oynanır. Frogger sevdiğim oyunlardan. 7800'de miydi bizim Asteroids'ler? Evet. Bakın hep şey var. Nostalji full burada. Sonra PC Engine oyunları. PC Engine konsolunu alacaktım abi maalesef. Kutulu bulmuştum, alamadım. <laughs> Artık çok pahalı, alamıyorum. Zaten o zamanlarda 10 bin liraya falan alacaktım galiba ama şu anda 30 bin liranın altını bulabiliriz herhalde kutulu olarak. Bunun da hatırı sayılır oyunları bakın bayağı var. Şimdi şöyle bir cihaza bakıyoruz da detaylı olarak da tabii ki de oyunlara gireceğiz. Famicom var. 1639 oyun var Famicom. Famicom'da benim favorim <laughs> Mighty Final Fight. Şöyle hızlıca geçme var mı? Varmış. Şöyle şu tuşla geçiyoruz. Var mı var mı? Vardır ya kesin. Yoksa da atacağız abi, yapacak şey yok. Oyunu seviyorum ben. Evet, şurada bir yerde var. Mighty Final Fight işte bu. Benim en sevdiğim oyunu abi. NES oyunu. <laughs> Sonra Super Famicom. Buradaki resimler efsane değil mi ya? Batman Returns falan baya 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 bir şeyler var burada da. Şu NES geldi buraya. Bu tabi Super Famicom. Super NES'te, Super Nintendo'da daha çok oyun vardır. Mesela bunda 500 oyun var. Normal NES'te. Famicom'da daha çok vardı disk sistemde.
Sonra Nintendo 64 187 oyun var. Nintendo 64'teki şöyle oyunlara hızlıca bakarız. Ya kaldıracağını düşünmüyorum Nintendo 64'ü ama bazı oyunlarını kaldırıyordur herhalde. Bunlara belki 2-3 tanesini test ederiz. Game Boy 3675 ve arkada Tetris soundtrack'i var. İyi. Game Boy Color 2099. Şunlar falan çok iyi ha. Değil mi? Resimler çok iyi. Game Boy Advance direkt hem Wario Land'ın müziği var Wario Land 4 hem de Wario Land 4'teki Wario var abi. Dibimde var zaten amiiboları. Ups. Çok seviyoruz Wario'yu. Bu videonun buradan sonrası kısmında kalsın bari. 1081 oyun çok iyi abi. Baksanıza cayır cayır deli gibi oyunlar var. Her şey var. Yok yok. 15 tane Nintendo DS oyunu var. Oyunlara şöyle bakmak istiyorum. Assassin's Creed varmış. Grand Theft Auto, Legolar. Mesela Mario DS akar. Zaten bakacağız. Bakacağız hepsine. Bu sistem var. Bu benim çok deneyimlemediğim sistem açıkçası. SGB'nin. Mega Drive 1221 oyun var. Bunda 81 oyun varmış burada. Kaçırmayalım onu da. Mega Drive 1221 oyun. Genesis 32X 37 oyun. Mega Drive'da neler varmış şöyle bir göz atmak istiyorum hızlıca. Tabi burada Streets of Rage favorilerimiz. S'ye falan hızlı gelmek lazım. Neyse onları çalıştırırız. Genesis ya da Genesis 32X. Dreamcast var. 3 oyun var Dreamcast'te. Crazy Taxi 2, Giga Wings 2 ve Legacy of Kain var. Okey. Game Gear 263. Game Gear severim Game Gear'ı. Game Gear'da da baya baya böyle oyun varmış. Atılır yani, sıkıntı yok. İçerisine nerede kart var? Şurada kartı vardı. Şurada. Oradan atılır abi, hiç sıkıntı yok. Siz de hani kendiniz SD kart oynatıp oynayabilirsiniz. Neo Geo Pocket var. 46 oyun varmış. Bunda 175. Bu Pocket'ı da abi orijinal olarak alacaktım maalesef. Alamadım. Kaçta gitti, fiyatlar da uçtu. Pocket Color var. PlayStation 12 oyun var PlayStation'da. Neler varmış şöyle hızlıca bakalım. Var bir şeyler. Crash Bandicoot, Tony Hawk Pro Skater 1 var. Tekken 3 var. Bunlara bakacağız. PSP 12 tane oyun var. Sony PSP'de. Easy RPG. Bu bir şey herhalde. RPG Maker'la yapılan bir oyun herhalde. Bir tane oyun var. Hiç oyun yok. Options varmış. Options'da <laughs> 33 tane oyun varmış. Nasıl ya? Options. Öyle bir konsol ki Options bölümünde bir oyun var. Tabi bunlar oyunlar değil de. Şimdi dostlar tek tek bakalım mı? Mesela şuradan bir oyun açalım. Punisher. Nick Fury'nin şu hali çok karizma abi. Samuel L. Jackson'ı seviyoruz ama bu ayrı. Neyse. Zaten bunda problem olacağını düşünmüyorum ama yine de tabii ki de tek tek bakalım. Siz de performansları görün istiyorum dostlar. Şunları alamadan geçmeyelim lan yan bölüme. Neyse geçtik.
Şu ikisine basınca da evet şöyle çıkıyoruz. Bunlara baktık. Bu oyunlara bakmaya gerek var mı? Bence yok. Sonra 2'ye gelelim. 2'de neler varmış? 2'de biraz daha kasan oyunlar mı var? Oo, Marvel vs. Street Fighter. Atalım jetonumuzu. Ekranı falan bayağı iyi cihazın bu arada. Alalım hadi biz klasik Wolverine'imizi alalım. D-pad'ler falan da güzel ya. Bana çocukken abi ileride elindeki bir cihazla Street Fighter 3'ü böyle elde oynayacaksın, evinde oynayacaksın deselerdi inanmazdım. <laughs> Ya ben bunu Atari'lerle gördüğüm zaman zaten büyülenmiştim. Evde bunu böyle elde oynamak çok farklı. Tabii ben sonradan bu emülatörler çıktığı zaman Street Fighter 3'ü emüle edebiliyorduk. Bir tane CD'den almış. Ankara'da bir tane bilgisayarcıdan almıştım. İçinde böyle Capcom'un bütün emülatörleri vardı. Ama elde oynamak çok ayrı tabii ki ya. Çok çok ayrı. Elde oynamak çok ayrı abi ya. Tabii Game Boy vardı ama Game Boy'da da zayıftı abi bunlar. Şuna baksanıza yani. Sonra MAME 2003 diyor. 1920 oyun varmış. Bunlar da bir klasik şey oyunlar. Böyle değişik bir farklı bir şey bulursak açalım. İsterseniz hani bu da MAME. Bunda da bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hani Mortal Kombat'lar falan varsa onları nasıl açacağına bakalım. Onlarda bir sıkıntı olacak mı ona bakalım. Aratma da vardır kesin. Bunda da ben birazcık abarttım. Oğlum çok gittik. Tamam, Mortal Kombat'a bakalım. Mortal Kombat 2, 3 hepsi var. Hadi bakalım 3 nasıl çalışacak? Merak ediyorum. <laughs> Hiç çalışmadı. Mortal Kombat 1'i çalıştırabildik en azından. Jetonumuzu atalım. Şu sese bakın şimdi. Sub-Zero. Tamam abi. Çok güzel gözüküyor. Ekranı çok güzel ya cihazın. Buz atma hemen atalım abi aparkatımızda. Beleşçimiz <laughs> beleş beleş oynayalım abi böyle.
Tamam. Hops. Şöyle bekleyeceğim. <laughs> Yemedi abi. Nintendo 64'e falan bakalım şöyle. Ne dersiniz? Nintendo 64'te ne açalım? Bayağı oyun var. Kaçtı? 187. 187 tane oyun var Nintendo 64'te. Blues Brothers bilmem ne. Castlevania, böyle biraz da hızlı bir oyun olalım. Mario Kart varsa ona bakabiliriz. Doom varmış ha. Doom 64. Bayağı bir şey varmış. Bakalım. Mario Kart'a. Mario Kart ha. Hadi bakalım, Mario Kart'ı açtık. Oo, gayet iyi çalışıyormuş ha bu. Sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Ama her oyunun iyi çalışacağını düşünmüyorum. Hem emülatör kaynaklı hem de deneyim kaynaklı. Hani Nintendo 64 çok iyi, bu tarz konsollar çok iyi emüle olmuyor açıkçası. Tabi Steam Deck'te vesaire çok iyi ya da işte Android işlemcili el konsolları vardı. Onlar da falan yağ gibi de hani Nintendo 64 genelde bu tarz konsollarda süper performans beklemek çok doğru olmaz ama Nintendo 64'ten işte Mario Kart'ı gayet iyi çalıştırdı. Yani gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Oynayabiliyoruz. Nintendo DS'te de Mario Kart DS deneyelim mi abi? Hadi bakalım bu nasıl olacak. Tabi burada şu an alt ekranı görmediğimiz için şu yukarı tuşlara basmamız gerekiyordu büyük ihtimalle. Evet, şu şekilde single player'ı seçebiliyoruz. Şimdi bu oyunları, karakterleri vesaire seçtikten sonra Wario'muzu aldıktan sonra tamam. Şunu artık şöyle yapacağız. Tuşa basıp şuradaki yukarı tuşa basıp ekranı full yapacağız. Dur, ne oldu ha? Böyle oynuyoruz. Bakın <laughs> DS'i de çok güzel çalıştırıyor DS oyunlarını. Tabi DS oyunlarında her oyunu oynayamazsınız böyle. İkinci ekranı genelde oyunların çoğu ikinci ekranı kullanmak üzerine DS'de. O yüzden buna özel oyun seçmeniz lazım. İşte Mortal Kombat oynarsınız, bunu oynarsınız. Super Mario oyunu vardı platform, New Super Mario Bros. Onu oynarsınız. Hani o şekilde oyunlar oynarsınız ama her oyunda böyle iki ekran isteyen oyunlarda sıkıntı olur yani. Şunu falan yapsanız da mesela çok keyifli de olmaz yani. Şöyle zaten dokunamıyorsun. Hadi iki ekranı kullanan ama alt tarafta dokunma özelliği olmayan oyunlarda da canınız isterse böyle <laughs> oynayabilirsiniz yani. Ama gördüğünüz gibi kötü çalışmıyor, gayet iyi yani. <laughs> Şöyle tekrar alt ekranı görüyoruz lan sadece, dur ha.
DS oyunları da iyi. DS'den de bence geçen not aldı diyebilirim. Bayağı da oyun var içerisine bakın. Grand Theft Auto hangisi? Chinatown Wars var. Mesela bunda bu zorlanır abi. Kalem istiyor bu. Dokunmatik oynam his istiyor. Nasıl olur bilmiyorum onda. Sonra Mega Drive'lara geçiyorum. Dreamcast'i çok merak ediyordum. Hadi abi Crazy Taxi'ye bakalım. Elemanlara bak. <laughs> Nasıl süreceğiz arabayı? Ha. Şimdi ilk izlenim şey, çözünürlük biraz düşük ama normal dümdüz çalışıyor. Hani <laughs> sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Nasıl duruyorduk ya? İndirdik, tamam. Güzel oynanıyor yalnız ha. Kötü değil. Bu beni şaşırttı vallahi. Birisini al diyor da ben şeye bakıyorum ya, oyunun performansına. Hatta bir dakika, bir tane de oyun vardı değil mi? 3 taneydi. Onlara da bakmak istiyorum ya. Buna bakmak, yani şu an Adventure oyunu demosu zartı zurtu vardır ama şuna bir bakmak istiyorum ya. Bunda seste bir cızırtı var ama buralara geçelim. Oo. Yok yok, bu da iyi çalışıyor gayet. İyi bu da yani. Ya seste böyle options kısmında biraz bir sıkıntı var gibi ama şu anda fena değil. Hani bu cihaza göre iyi. Mükemmel mi? Hayır. Kötü mü? Hayır. Gayet iş görür. Yani şeyde bir Dreamcast'te böyle performans vermesi beni mutlu etti açıkçası. Bayağı böyle arka planların 3D'lerin yoğun olduğu bir oyun. Böyle arka plan böyle cayır cayır. Background'lar var. <laughs> Ne oldu? Öldük mü? Power up'ımızı atalım. Ama seste var ya, bir arada cızırtıyor, bir şey oluyor. Bu tuhaflıklar var ama iyi iş görür yine. ROM'la alakası vardır, emülatörle alakası vardır. Çözülür yani. Kasanlara mesela Game Gear'lar, Neo Geo, Pocket, buraları geçiyorum. PlayStation'a bakmak istiyorum. PlayStation 1 emülatöründe bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama yine de hani bakalım. Tekken güzel grafikler olan PlayStation 1'in en iyi <laughs> oyunlarından bir tanesi. Sallamasyon tekniğiyle deneme yapalım. Moved. Gayet güzel çalışıyor.
Ve PSP'ye bakalım. PSP'de çok seçeneğimiz yok. Tekken var. Grand Theft Auto var. Hadi Grand Theft Auto deneyelim abi. İlginç olsun. Buralar biraz sıkıntılı. Takıla takıla geçiyor demo. Uy. Şuna bak. <laughs> Bu oynanacak halde değil ya açıkçası. Of, seste bir cızırtı var ama. Evet. Çok acayip kasıyor. <laughs> Bu pek iyi değil. Evet dostlar, konsola detaylı olarak baktık. Oyunları birlikte deneyimledik. Konsolla ilgili düşüncelerimi size söyleyeyim. Tavsiye eder miyim? Ederim. Eğer böyle bir retro konsoldan beklentiniz çok değilse bu konsolu direkt tavsiye ederim. Tam bir fiyat performans canavarı. PSP oyunlarını çok güzel çalıştırmadı gördünüz. Ama iki boyutlu PSP oyunlarını güzel çalıştıracaktır. Dreamcast'te ilginç bir şekilde güzel bir performans sergiledi. İçerisinde de kendi oyunlarınızı, istediğiniz oyunları atıp oynayabiliyorsunuz. Hani Game Boy'a falan bakmadım. Super Nintendo'ya bakmadım. Onları zaten her konsol kaldırıyor artık abi. Bunlar da kaldırır tabii ki de. Kasan konsollara baktım, gayet güzeldi. DS çok iyi çalıştı gördünüz. Hani DS oyunları oynayabilirsiniz. İşte PSP'deki iki boyutlu oyunları oynarsınız artık herhalde. Çok fazla PSP oyunu iyi emüle ettiğini söyleyemem açıkçası. Nihayetinde ekranı kaliteli, pil ömrü güzel, tuşların hissiyatı iyi. Fiyat performans bir cihaz dostlar bu. Hani şu anda yurt dışından ürün almanın biraz sıkıntı olduğu dönemlerde web sitesinin sağladığı bu gümrük avantajı da bir artı kesinlikle. Ben konsolu nihayetinde çok büyük performans beklentisi olmayan arkadaşlara tavsiye ederim dostlar. İçerisindeki yazılımı da güncelleyebilirsiniz, oyunlar atabilirsiniz. Hatta Stardew Valley'i bunda oynayabiliyor musunuz galiba? Çok bilmiyorum, denemedim. Ben böyle sıcağı sıcağına sizle açtım konsolu, baktım. Yorumlarım, düşüncelerim bunlar. Siz neler düşündünüz? Yorumlarınız neler? Bana böyle yorumlar kısmında yazarsanız, videoyu beğenirseniz çok güzel olur. Haftaya yoğun bir program var. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bundan da bahsedeyim. Aralığın ilk haftası çok güzel oyunlar geliyor. Nintendo Switch 2'ye Assassin's Creed Shadows gelecek.
Onu kanalda inceleyeceğiz. Marvel Cosmic Invasion geliyor. Bu benim çok beklediğim bir oyundu. O da 1 Aralık'ta gelecek. Sonra 4 Aralık'ta Metroid Prime 4 geliyor. Sonra da abi 12 Aralık gibi de Terminator'un böyle oyunu var ya, efsane bir tane o oyun gelecek. No Fate'ti galiba adı. Yani Aralık'ta bunları inceleyeceğiz. Bunlarla ilgili belki canlı yayınlar da olur. O yüzden bir yerlere kaybolmayın. Ben bir yerlere kaybolmuyorum. Buralardayım. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.